Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı süs almaya geldik.
Merhaba.
Bakın.
Böyle süsler var. Gri de var, altın sarısı da var, pembe de.
Kırmızısı var. Bu arada YouTube'da bir tane video ben paylaştım biraz sen dersteyken. Yani ağacım böyle ağacımızın e, alışverişini sonra gelecek. Şeyler falan sonra gelecek.
Tamam.
Demiştim aa ağaç.
Aa,
Bu ağaç ama bizde ağaç var.
evet.
Arkadaşlar bu arada kutlamada falan gösterebilirim.
Ama bak çok güzelmiş, disko topu gibi. Yani şu yıldızın arkasında.
Evet. Bakalım. Şuradaki şu. Aa, disko topu.
Disko topu gibi.
Evet.
Işıklı olabilir onlar.
Anne bir de şey alalım mı? Tamam.
Bak disko topu gösteriyor zaten altında.
Işık bu.
Işık bizde var, ışık.
Işık yani.
Işık ama böyle daha güzel. Neyse tamam. O zaman şuna
Evet, Mira onu beğendi, onu alalım.
Evet, ben de bunu beğendim.
bunu alalım.
Bak alt böyle şeffaf da var, sim de var.
Bizde birazcık süs var zaten ya.
Evet.
Evet,
Bir tane de
Buna
iki tane kırmızı var.
toplar alalım.
tamam. Bunu alalım. Şu güzel mi? Şu.
Ama bizde de top var ya, bu pembe yeter bence.
Anne anne hayır, bu kaç tane var? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane var.
E tamam, evde de var.
Şunu böyle var.
Işık var. Işığı saracağız daha biz. Evde bizim lamba var ya.
Aa doğru.
Hayır, çok güzel.
Işığı böyle saracağız ağaca.
Anne ben çok güzel rengarenk
Tamam.
Bebeğim sen
Zaten
istiyorum.
hatırlamadın. Işığımız var ya bizim, ışığı saracağız ağaca.
var zaten.
Bak böyle ışığımız var, şunun gibi bizim lambalı gibi. Işıklarımızı böyle saracağız, yanacak
Tamam. Tamam.
Tamam, bunu alalım o
fişe takınca. Bir de topları takacağız.
Şöyle bir tane ne aldık gösterelim.
zaman. Bir tane bunu aldık.
Bir tane pembiş toplar.
Evet, şu ışıktan bizde var zaten.
Evet, bu ışıktan var.
Süslerden var bizde. Ya şu şeylerden.
Şu yıldız.
Şu, şu ikisi var bak, mavi sarı süslerden var, ışık var.
Anne şu yılbaşı şapkası da ucuz da alabilir miyiz yılbaşı şapkası da?
Dur pek göstermeyelim. Yıldız.
Bak burada fiyat yazıyor.
Ama biz şey yapmayacağız ya anneciğim.
Durun bir dakika.
Dur şimdi azan çekip kapatsın.
Heyecanlanmayın. Şimdi şu alalım mı onu?
Onların hani ikisi de çok güzel.
Pembeyi alalım bence.
Biraz çok almak istiyorum. Şu da çok.
Pembe güzel bence.
Hayır, ikisini al. Hadi ikisini alalım.
Altın var. Bunu almak ister misin? Onu bırakıp da. Hayır o değil. Bunu bırakacağım. Bu altın.
Ha, şu ikisini alalım.
Bence pembeyi alalım. Çünkü bizim evde de renkli toplar var.
Anne. Anne onlar sadece iki tane anne.
Anne. Arkadaşlar şunu alalım mı?
Öyle deme videoda.
Çok güzel değil mi? Şunu alalım mı? Al.
O ağaçla bir ilgisi yok ki onun.
E, kalp ışıkla.
Ama normal senin odana başka bir zaman alırız. O ağaçla ilgili değil.
İyi tamam. Tombala var.
Oley, alalım o zaman. Bir tane bir tane tombala aldık. Bunun da hmm,
Videosunu çekeriz.
videosunu çekeriz oynarken. Al.
Şunları aldık.
Bunu alalım. Bence bunu almayalım.
Evet, sarıyı bırakalım, tombalayla pembeyi alalım. Çünkü bizde sarı hem uyumlu değil.
Anne pek göstermeyelim de niye biliyor musun?
O zaman görüşürüz de arkadaşlara çıkalım de.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ama dur bir dakika. Süsleme videoları alışver alışverişini şimdi yaptık. Süsleme videosu ve kutlama videosu bir sonraki video.
Evet.
Videoya. O zaman
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
ben de gözükeyim Mira, dur.
Görüşürüz.
Hemen görüşürüz.